Merhaba Koç Burcu. Bugün sizin için 28 Eylül 4 Ekim arası haftasına dair genel bir açılım yapacağım. Hemen kartları çekerek başlayalım. Evet. Para şövalyesi, para dörtlüsü ve kılıç yedilisi geldi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ya tabii ben bunun direkt işle ilgili olduğunu düşünüyorum. İşle ilgili bir hafta olacağı benziyor. Yani kariyerinizde parayla ilgili bir süreç söz konusu gibi. Belki rol yapmanız gereken, yani stratejik davranmanızı gerektiren bir durumda, bir konumda olabilirsiniz şu anda. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ya da kaynaklarınızı, yeteneklerinizi belli konulara aktarmak istiyorsunuz. Ama bir tarafınız da sanki var olan kaynakları sıkı sıkıya tutmak, korumak istiyor gibi. Yani böyle bir gelgit durumu da söz konusu olabilir. Ya da geçmişte kaynaklarınızı aktarmak istediğiniz bir konu, bir iş alanı, bir mesele, işe dair bir mesele sizi böyle çok tutucu bir hale getirmiş olabilir. Yani var olan kaynaklara daha da sıkı sıkıya tutunmanıza ve böyle aksiyonda, akışta kalmanıza mani olan, blokaj oluşturan bir çerçevenin içine sokmuş olabilir. Bence siz buradan çıkmaya çalışıyorsunuz şu anda. Ve belki bu çıkış süreci, yani exit <laughs> süreci biraz daha sizin için stratejik ilerlemeniz gereken, hakikaten belki olduğunuzdan daha farklı görünmenizi gerektiren bir duruma ya da bir yani varoluş biçimine sokabilir sizi bir süreliğine diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi yakın geçmişte bir başlangıç para ası geldi çünkü para şövalyesinin açılımına bir başlangıç, yani yeni bir başlangıç, iyi bir, yani yaratıcı bir başlangıç olduğunu da düşündüğünüz bir mesele olmuş olabilir burada. Fakat öyle olmuş ki yani bir değnek şövalyesinden para dörtlüsüne dönüşmüşsünüz. Ve şu anda da çok büyük bir kararlılıkla var olan o dört parayı korumaya çalışıyor gibisiniz. Öyle söyleyeyim. Yani çok daha böyle yıldızlı, yaratıcı bir yerden başladığınız bir iş, bir mesele sanki böyle daha tutucu, daha fanatik, sizi daha da böyle kaygılı, korkulu bir hale getirmiş olabilir diye düşünüyorum. Ve şimdi sanki önümüzdeki hafta, yani 28 Eylül 4 Ekim arasındaki zaman aralığında hakikaten bence duygulardan değil full stratejiden işleyeceğiniz bir hafta. Yani belki dediğim gibi yani bir tutucu bir yerde artık hani biraz daha sıkışık, korku, kaygı gibi duyguların hakim olduğu bir sürecin içinden geçiyor olduğunuz için Yani artık amaç sadece bu 4 tane para var. Bu 4 parayı korumam lazım. Yani çünkü bunun açılımına da Kılıç Kralı geldi. Yani büyük bir kararlılık var burada. Çok profesyonel bir şekilde her ne kadar korkuyor, kaygılı hissediyor olsanız da bence mesele artık bu 4 parayı korumak. Yani hani artık olayın başka bir gideri yok yani gibi. Ve bunun için de gerekli olan aksiyon sanki biraz daha böyle duygulardan değil de zihinden çalışmak, mantıktan çalışmak ve dediğim gibi bir plan çıkartmak. Yani ve bu planda belki tam anlamıyla olduğunuz kişiyi de karşı tarafa ya da işverenlerinize ya da iş ortaklarınıza tam göstermeden stratejik bir hamleye doğru yürüyor gibisiniz ya da öyle bir hamlenin eşiğindesiniz şu anda sanki bu konuyla ilişkili olarak. Yani dediğim gibi bir çıkış planı oluşturuyor olabilirsiniz kendinize belki. Ve burada duygulara pek yer yok. Yani çok yaratıcı, çok duygulardan çalıştığınız bir yer değil. Çünkü hani kılıçlar var artık masada. Belli yani hani artık burada mental olarak, zihinsel olarak çok farkındalıklı, şuurlu, bilinçli davranmanız gerekiyor. Duygu kısmını çoktan geçmiş gibisiniz siz. Çünkü zaten hani duygu olarak o kadar böyle sıkışmış ve yani çaresiz belki hissettiğiniz bir yerdesiniz ve sinmişsiniz adeta. Yani hissettiğiniz tek duygu kaygı, korku olabilir bu konuyla ilgili olarak. Fakat yani bir kılıç kralı da geldiği için burada aslında kendinizi buradan özgürleştirmek konusunda çok kararlı olduğunuzu düşünüyorum ben. Farkındasınız yani bu mesele, bu iş, bu iş kolu, bu iş alanı her neyse sizi daha da böyle korkak, sinmiş ve sizin yani özelliklerinize çok aykırı aslında bu tarz karakteristikler. Çok lider burçları olduğunuz için size uygun olmayan bir duygu durumuna, hale bürünmüşsünüz adeta ve buradan özgürleşmek için kararlılık göstererek plan yapıyorsunuz bence ve bu planda da bir kılıç yedilisi gibi, yani kendinizi gerekirse olduğunuzdan daha farklı gösterdiğiniz, stratejik davrandığınız, biraz böyle hani yani sinsice de olabilir tabii ki. Ama bir yandan da duygularınızı çok açık etmeden sadece yapılması gerekeni yapıp buradan sıyrılmanın peşinde gibisiniz. Haklı da olabilirsiniz çünkü mesele her neyse ilk başta çok verme enerjileriyle girdiğiniz bir durumken, yaratıcı başlangıçlar gibi enerjilerle gelmişken bu meseleye, olay sizi bir anda böyle içine çekip yani korkak, kaygılı bir insana dönüştürmüş olabilir. Yani size uygun olmayan bir ortamın içinde olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Önlem kartı geldi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, sanki kendinizi bir şeylerden özgürleştirmeye çalışıyorsunuz sevgili Koç burcu. Bu da Merkür destesinden gelen bir kart tabii. Ve neyden kendinizi özgürleştirmeye çalışıyorsanız hakikaten dikkatli ilerlemeniz gereken bir süreç. Yani bir Başak Burcu gibi çalışmanız gerekiyor.
Şimdi koçlar da böyle aksiyon, hız, dinamizm, tutkular öyle karakterler olduğu için tabii bir başağın yavaşlığına, bir başağın planlı programlı tavrına, disiplinine geçmek duygularını da bence, duygularınızı da kontrol edeceğiniz bir önlem şeması çıkartmanız gerekiyor burada kendiniz için. Yani şöyle söyleyeyim, burada bir problem var bence. Yani size kendinizi sağlıklı hissettirmeyen, köşeye sıkışmış hissettiren, sindiren, kaygılı hissettiren bir durum var burada. Bu konuda artık çok netsiniz ve buradan çıkmak konusunda kararlısınız bana kalırsa. Dediğim gibi yani aksiyon planınız belki bir kılıç yedilisi gibi davranmak, stratejik davranmak, gerekirse olduğunuzdan farklı görünmek, yapılması gerekeni yapmak, hani ayıya dayı demek gibi bir durum söz konusu olabilir burada arkadaşlar. Şimdi tabii yol gösterici kart olarak da Merkür destesinden Başak Burcu'nu temsil eden, yani mükemmelliyetçiliği ve servisi temsil eden bir kart geldiği için burada acele etmeyin derim. Yani hani ayıya dayı demeniz belki 3 ay daha sürebilir. Yani hemen bir hafta içerisinde çözülecek bir konu olmayabilir bu. Onu demeye çalışıyorum. Acele etmeden olayın hem avantajlarını hem dezavantajlarını iyice analiz ederek doğru bir kalkülasyonla bence kendinize bir yol, yöntem, bir menzil oluşturmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bir anda yani şu anda bu konuyla ilgili olarak birkaç özelliğinizi, birkaç yeni yeteneğinizi aynı anda kullanmanız gerekiyor olabilir. Ve bu da sizi zorluyor olabilir. Öyle de söyleyeyim. Yani hem duygularınızı kontrol etmeniz gerekiyor olabilir. Hem dedim ya, yani siz böyle sinmeye, korkuya gelecek karakterler değilsiniz ya da ayıya dayı diyebilecek karakterler değilsiniz aslında çok. Yani direkt tiplersiniz. Belki burada bunları yapmak sizi zorlayacak olabilir. Fakat hedef ne burada değil mi? Yani işte ne bileyim, önün 3 aylık kiranızı çıkartmak mesela. Hedef buysa, yani kişisel amacınız buysa buna göre organize olacaksınız. Yani işte içinde bulunduğunuz dinamiğin, iş dinamiğinin sağlıksızlığının sizi etkilememesi için bir, dediğim gibi bir yol yöntem, bir yol yordam çıkartmanız gerekiyor olabilir. Böyle çok detaylı bir çalışma, böyle gerçekten sabırla ilmek ilmek işlenecek bir süreç gibi görünüyor bu. Burada yani belki de iş yerinde bir şeyleri yeniden organize, disipline edeceksiniz. Belki dediğim gibi yani buradan kendimizi hemen çıkarıp atmak yerine ben bu konuyu kontrolüm altına alabilirim enerjisine geçmekte sağlıklı olabilir. Belki o yüzden işte bir kılıç yedilisi gibi ayıya dayı diyerek uzun vadeli sürdürülebilir bir yöntem oluşturuyor olabilirsiniz. Buradaki kalıcılığınızı daha etkin kılmak için ya da kalıcılığınızı arttırabilmek için ya da bir çıkış planıysa bu sıkıntılı bir durumdan o çıkış planını da çok önlemli, çok sabırla ve böyle detaylı bir şekilde, planlı bir şekilde organize etmeniz gerekiyor olabilir diye düşünüyorum sevgili Koç burcu. Bir tane de ruh hayvanı çekelim sizin için. Evet, yani burada artık kozmik bir tamamlanma var. Kendinizi gerçekleştirmeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz. Yani ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Mesela yöneticilerinizle yaşadığınız problemler olabilir burada. Çözüm bundan kaçmak yerine belki dediğim gibi bir başak gibi yani bu ortamı ben nasıl kendim için en adaletli, en sağlıklı hale getirebilirim? Kendi hedeflerim, arzularım ve kendi yaşam planım çerçevesinde. Yani neticede bu işi bırakmaya gönüllü müsünüz? Belki değilsiniz. O zaman tamam, ben burayı nasıl organize edebilirim? Nasıl yönetebilirim bu durumu? Bunun yolu da önce kendinizle belki çalışmakla, kendi duygularınızı yönetebilmekle başlıyor olabilir ve kendinizi gerçekleştirmeniz de buradan çalışan, buradan işleyen bir mekanizma olabilir diye düşünüyorum. Yani önlemli gitmeniz gerekiyor. Yani hızlı hareketler, hep diyorum yani koçlar, çok da koç tanıdığım var. Tutkulusunuz. Yani hemen böyle aksiyon almak istiyorsunuz. Hemen bir şeyler yoluna girsin. İşte hemen cevap gelsin ya da hemen bir yere varılsın istersiniz. Bu öyle bir süreç değil arkadaşlar. Bu daha planlı ilerlemeniz gereken bir sürece benziyor. Önlemli, yani bir başak gibi çalışmanız gerekiyor. Sabır, özen çok şart burada. Ayıya dayı demek zor olabilir. Yani onu anlıyorum <laughs> gerçekten. Yani maalesef hepimiz bazen işte çok alakasız iş yerlerinde alakasız insanlarla bir aradayız. Ama kiramızı ödüyor, ama faturalarımızı ödüyor, ama çocuklarımıza bakıyoruz bu vesileyle. O yüzden bu süreç de öyle bir süreç sanki. Yani hani büyük plana odaklanarak buradaki küçük insanların duyguları, egoları, işte kendi kontrol edemediği öfkeleri vesaireye hiç kanal olmadan kendi hayat planınıza odaklanarak özenli bir yol haritası çıkartın. Kendinizi böyle gerçekleştirin. Bu da bir profesyonelleşme sürecidir bu arada arkadaşlar. Sanki böyle çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum sevgili Koç burcu. Haftalık enerjileri anlattım. Tabii her konuda böyle olmak zorunda değil. Belli bir alana dair bir açılım olmuş olabilir bu sizin için. Uyumlanmadıysanız hiç dinlemeyin, geride bırakın. Evet, hoşça kalın Koç burcu.